Evet. Üç gün içinde yeni bir altyapıya geçmemiz gerekiyor. Çok mu komik?
Ne diyorsunuz siz Handan Hanım? En az bir aylık bir iş bu. O da şanslıysak.
Şanslı adamın burada işi yok. Beni dinleyeceksiniz. Üç gün. Gerekirse burada yatarsınız, sabahlarsınız ama bu iş bitecek. Başka bir şey yok. Buyurun. Evet. Bakalım Kudret kiminle ne işler çeviriyor. Vay vay vay.
Kudret'in bu örgütün adamı olduğunu nereden biliyoruz peki?
Handan, onu bir şekilde Kudret'in yanına yerleştirmeyi başardık. Çok yetenekli kızdır. Sizi kurtarmaya geldiğimizde bir şekilde uydu bağlantısını kesmeyi başardı. Nasıl olduysa Kudret, çalıştığı gizli örgütteki kişilerin isimlerini öğrenmişti. O isimleri alıp örgütü de çökertecektik. Bunun üzerine Tufan hemen harekete geçti. Ben daha sonra sizi alıp İstanbul'a döndüm.
Neyse ki koruyucu meleğim vardı. Handan şirketin bütün güvenlik ağını etkisiz hale getirdi. Gerçekten çok yetenekli kızdır.
Normalde isimleri alıp hemen çıkması gerekiyordu.
Ne oldu peki?
Sizi gördüm.
Tufan sayesinde size bu operasyonu kimin yaptığını biliyoruz.
Ama dosyayı alamadık tabii. İsimleri de öğrenemedik.
Bu olaydan sonra çığ gibi üstümüze geldiler. Daha bu sabah karargahımızı bastılar. Çok yakınlar. Burayı bile öğrenmeleri an meselesi.
Demek ki arkadaşlarımızın ölümünün arkasında Kudret var.
Onun arkasındakileri öğrenmemiz lazım.
Öğreneceğiz. Ama Kudret'in hesap soracağımız gün de gelecek.
Beni asla oradan arama dedim.
Kurmay, bu çok önemli. Kudret şirketin bütün bilgilerine erişebilmem için bana izin verdi.
Kudret kimseye güvenmez. Bu bir tuzak. Hemen çık oradan.
Ben kendim garanti altına aldım.
Orada kimse garanti altında değil. Hemen çık. Bu bir emirdir.
Handan, Kudret'in şirketinde sıkışıp kalmış. Onu oradan kurtarmamız gerek. Hadi.
Handan Hanım, Hatem Bey'in kesin emri var. O gelene kadar şirketten kimse dışarı çıkmayacak.
Yok, dışarı çıkmayacağım zaten. Arabada cüzdanımı unutmuşum. Onu alıp geleceğim.
Hatem Bey özellikle sizin dışarı çıkmanıza asla izin vermememizi istedi.
Anlıyorum, hepiniz Hatem Bey'in güvenilir adamlarısınız. Ama gidip geleceğim hemen, kimsenin haberi olmayacak.
Mümkün değil. Israrcı olacaksanız sizi içeride misafir edelim.
Tamam. Tamam.
Takip ediyorlar.
Ne?
Demek ki beklediğimiz düşman sandığımızdan daha yakınmış.
Araba. Kullandığım arabayı tespit etmişler. Allah kahretsin.
Kim bunlar?
Sabah karargah baskınını yapanlar.
Pusu ileride. Birazdan arkamızdaki araç bizi geçecek o zaman.
Kurmay. Şimdi bizim dediğimizi yapacaksın.
Hı hı. Hadi koç yiğit.
Biz bu pusuları Güneydoğu'dan çok iyi biliriz.
Bu kadar adamla Kudret'in binasına giremeyiz. Bu intihar olur.
Vazgeçemeyiz.
Biliyorum. Tufan, siz Fatihlerle gidin.
Sen?
Ben takviye almaya gidiyorum.
Gidiyoruz.
Ne yapacağım şimdi?